Korkma bir tanem, vallahi bir şey olmayacak.
Çok tırsıyorum.
Ne olur bir tanem, ne olur.
Yok yok yok, ben binemem ya.
Yaparsın, yaparsın.
Elim ayağım bak birbirine karıştı, vallahi olmaz.
Ya bak çok güzel bir deneyim olacak bizim için, düşünsene.
Tırsıyorum. Bak bebeğim, seni seviyorum. Senin için gerçekten de her şey yaparım. Sen benim için bir numarasın ama yamaç paraşütü yapmak beni gerçekten şu anda gerildim ben.
Ya hiç yüksek değil, inan bak Allah'ını seversen vallahi.
Nasıl yüksek değil, asıl alçaksa sakat o zaman direkt çakılı kışkırtma diyor.
Düşüne
Mikrofoto mu?
Ama düşüne kere sana düşünü görürüm diyordun.
Ya bak hayatım, senin için paraşütle atladım. Kelle şübitte kalaşin, makalaşo popetiti, bilardo oynadım. Ama yamaç paraşütü çok stresli bir iş.
Aman bilardo oynadın da oldu sanki. Ya taşına tane tasırdım, böyle taşını sene kenatölü, litaşana kaba deliğine soktun. Ne yani, ben şuradan aşağı atlasam yanlışlıkla sen beni kurtarmayacak mısın? Uçan.
Olmaz olur mu hayatım, kurtarırım.
O zaman deneyelim.
Ama hocam hoca yok, hiçbir şey yok. Bir dakika dur, biz kendimize...
Deneyelim. Deneyelim. Naçinare.
Laka laka düşüpe kadar.
Motesene.
Haydi oğlum bak hadi.
Nada.
Geç, bak oğlum geç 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 geç. Dur.
Şaka yaptım. <laughs>
Bari hocam hoca birisini bulalım da hoca göstersin.
Evet. Kim o kompoşoto?
Mateşeki.
Demek sizsiniz ha?
Evet efendim.
Beyefendiciğim. No moştoropia.
Aa.
Nothing less o. Bir büyük paraşüt alayım geleyim dur.
Ya benim arkadaşım var Okan, o yapmış, ben yapamaz mıyım ya?
Ya niye agresifleşiyorsun? Demek ki bunlara boş.
Ne diyor? Artistlik yapıyor, sen yapamazsın. He hoca gel buraya. Bana şu bitti kadar. Monto baloş monto. Maklo şote şu bitti kadar. Saldım mı kendimi? Aynen aşağıdayım. Ver lan paraşütü yamaçı.
Aa bak hiç öyle uzun boylu değil. Bu işte kompoşota nothing up santala. Ya ya ya.
Ne diyor lan bu?
Yapar benim sevgilim, yapar.
Ha? Açı bakayım.
Hoca hoca sen beni tanımıyorsun. Ben var ya ben. Bugüne kadar sevgilim için benim yapmadığım hiçbir kişi kadar pişmiş. Mekele şötütomo ma derler.
Ya derler.
Öyle lafla sözle olacak iş değil. Eğer güveniyorsan paçana kompoşote fatanta.
Sokolo şötü.
Nasıl bir şey var der.
Takolo şötü.
Aa kompoşote bırakalım bana.
Sen bana şötü.
Bombuçları borçana kadar.
Hadi seni kere seni kesene kadar.
Son dediğini duydum.
<laughs> Geç şuraya. Tandem atlayacağız.
Tandem mandem olmaz biliyorum, çok sakat bir olay o. Tandemde sen arkaya geçmiyor musun?
Evet.
O olmaz o. Ama hocasın gel.
Şunu tak güzelce.
Nasıl da taktı.
Bağla.
Tamam hoca, kendimiz bağlarız tamam.
Hayatım. O sırada fotoğrafını çekeceğim Mutoçini.
Kaloş Begadondosi, Mantakaloş Petodo. Bu herifin fotoğrafını çek.
Hadi bakalım kim açacak küçük dilini gösterecek korkudan.
Şimdi korkacak bir şey yok. Koşacağız, koşacağız, koşacağız. Şuradan pompoşoto, hompişote uçacağız gidecek.
Tamam tamam, korkmuyorum.
Haydi bakalım ben size
Haydi.
Haydi.
bakıyorum.
Bu gemide ben de olsaydım.